Beşinci celse. Açılma saati zevalden sonra dört otuz. Reis, Reis Vekili Abdülhalim Çelebi Efendi Hazretleri Konya Mebusu, Katipler Haydar Bey Kütahya Mebusu, Muhiddin Baha Bey Bursa Mebusu. Reis, efendiler, ekseriyet hasıl olduğundan celseyi küşad ediyorum. Müsaadenizle Bolu Mebusu Nuri Bey'in takriri okunsun. Ragıp Bey Kütahya Mebusu. Celalettin Arif Bey'in takriri kabul edilmiş idi. Gürültüler. Katip Haydar Bey, Kütahya Mebusu. O halde Celaleddin Arif Bey'in takrirleri mucibince iki encümen teşkil edilecektir. Bunlardan bir iki meclisin muamelatı tanzim, heyet-i icraiyesinin teşkil ve heyet ile meclisin münasebetin, münasebatını tayin edecektir. Bu on beş azadan mürekkep olacaktır. Diğeri icra encümenidir ki takrirde beş altı zattan müteşekkil olması teklif ediliyor. Bu da heyet-i aliyenizin reyine mütevakkıftır. Şimdi, şimdi iptida icra encümeni intihap edeceğiz. Hulusi Bey Karahisar Sahib Mebusu. Altı kişiden ibaret olmalı. Süreyya Bey Saruhan Mebusu. Mustafa Kemal Paşa'nın buyurduklarına göre iş çok olduğu için heyet icraiyenin çok kişiden mürekkep olması lazımdır. Adet biraz daha arttırılırsa zannederim daha kolaylıkla iş görülür. Celaleddin Arif Bey Erzurum Mebusu. Bilakis müsaade buyurulursa altı kişiden yaparsak meclisin taht riyasetinde içtima edince yedi zattan müteşekkil olur. Muvakkat bir icraiyeti içinde yedi zat kafidir. Hay hay sadaları. Katip Haydar Bey Kütahya Mebusu. Şu halde altı kafi olacak efendim. Muhiddin Baha Bey Bursa Mebusu. Efendim, Mustafa Kemal Paşa Hazretleri Reisi tabi olduğundan kaydetmeye lüzum yoktur. Abdülkadir Kemali Bey Kastamonu Mebusu. Tayini esami suretiyle reye konulmayacak mıdır? Bu şekilde rey toplamak yanlıştır. Muhiddin Baha Bey Bursa Mebusu. Alel esami buradan geçirip reyler atılacaktır. Reis Bey de öyle tensip buyuruyor. Katip Haydar Bey Kütahya Mebusu. Şu halde ismi okunacak zevat buraya gelir, reyini verir. Operatör Emin Bey Bursa Mebusu. Ben on tane atacağım. Eğer sepet böyle dolaştırılırsa. İsmail Fazıl Paşa Yozgat Mebusu. Müsaade eder misiniz Reis Bey? Zannedersem bu intihapta pek büyük bir teşeddüdü ara olacak. Tayin olunacak bu zatı ekserimiz bilmiyoruz. Kimlerin tayin olunacağını. Binaenaleyh bütün divanı riyasete emniyet-i tammemiz var ve tayin olacak insanlar da heyeti muvakkatedir. İleride bunlar değişebilir. Başkası olabilir. Ancak tamamıyla onların idarelerinin teşkilata Lazım olan laiha yapılıncaya kadar arkadaşlar da öğrenmiş olur. Binaenaleyh bugün Divan Riyaseti Emniyete tammemiz vardır. Divan Riyaset bize namzet göstersin, onların içerisinde intihap ve tayin edelim. Refik Bey Konya mebusu. Çok muvafık efendim. Teşeddüdü ara hasıl olacak. Reis Paşa Hazretleri namzet göstersen intihap edelim. Gürültüler ve muhavereler. Rüştü Bey Kastamonu mebusu. Efendim celse açık mı yoksa değil mi? Açık değilse gidelim. Reis açıktır efendim. Bir mebus Fazıl Paşa'nın teklifleri varit değildir efendim. Celaleddin Arif Bek Erzurum mebusu. Divan-ı Riyaset namzet göstermek surette bu kadar müşkül ve vazifeyi derute edemez. Binaenaleyh azar-ı muhteremenin arai umumiyesiyle intihap olunsun. Hay hay sadaları. Tayin esamiyle reyler toplandı. Makamı riyaset tarafından tasnife Şevket Bey, İsmail Fazıl Paşa ve Hulusi Efendi memur edildiler. Reis, celseyi bir çeyrek saat tatil ediyorum. Kapanma saati zevalden sonra dört kırk beş.